Allah will allah, <laughs> Wait, no, allah. I said السلام عليك يا رسول الله امين السلام عليك يا حبيب الله امين السلام عليك يا سيدنا النبيين والاخرين امين الحمد لله رب العالمين امين الحمد لله الحمد لله الذي قال في كتابه الكريم فعلم انه لا اله الا الله امين الصلاه والسلام على سيدنا محمد الذي قال في هذه الشرف ترجك فعلم انه لا اله الا الله امين على علي وصاحب شاربنا رايك لقيقه من جميل لا اله الا الله امين محمد في قلب شجره لا اله

Amin. Amin el Amin. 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 hepsin. Amin. Şeytanin. Amin. Dünyain. Amin. Berayin. Amin. E Amin. E Amin. E Amin. illallah Amin. Cilisi, Zahilân, Matlab, olan Cenab-ı Rahman. Amin. Rizisi şerifi günlerin sakında kesit Amin. Edele Amin. Eyle ya Rabbi. Amin. Bizlerin hizmetlerini kabul eyle ya Rabbi. Amin. Bizlerin hizmetlerini kabul eyle ya Rabbi. Amin. Bizlerin hizmetlerini kabul eyle ya Rabbi. Amin. Kardeşlerimize böyle güzel hizmetler nasip eyle ya Rabbi. Amin. Amin. Allahümme Rabbena atina fi dünya seneten ve fil ahiret haseneten ve kına azaben nar. Amin. Rabbena fülli vel valideyye veli müminine yevme yekum bil ishab. Amin. Allahül azim. Amin. Ya Rabbi ke Rabbi lizzet Amin. Selamun alel murselin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Amin. Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah. Amin. Vakti şerifler hayır ola. Amin. Hayırlar feth ola. Amin. Şerler def ola. Amin. Allah razı ismi şerif ile kalplerimiz tahir, mütahir, pak ola. Amin. Şerler sefalar imdat ola. Amin. Tövbe aşikan, bakışadı handan ola. Amin. <سؤال> آمين امين امام علي امين محمد رسول <سؤال> الله <سؤال> نبي الفاتحه <سؤال> ما الله <سؤال> <سؤال> bilhassa dağıtım yapmak kolay bir şey değildir. Her türlü tehlikenin kol gezdiği bir yerdir. Yağmacıların, hırsızların, katillerin, düzenbazların hepsi, hepsi de, orada kol gezer. O yüzden bir de yüklü miktarda yanınızda eğer dağıtılacak malzeme varsa sıkıntı zordur. Hem yer olarak zor hem de zaman olarak zordur. Allah razı olsun kardeşler, arkadaşlar. Gerçekten herkesin başarabileceği bir şey değil, Zorun başarmaklar. Sufilikte herkesin yaptığı işi yapmak iş değildir. Sufilikte zorun başarmak iştir. O zorlukların karşısında, sıkıntının karşısında o zorluk ve sıkıntıları göğüs gerip oradaki problemi çözüp o hizmeti yerine getirmektir. Önemli olan budur. Yoksa götürürler, götürürler diye orada yıkar gelirlerdi, sokaklara yardım edilmiş olurdu. Ama bizim topluluğumuzun şiarını hiç bozmadan, çadır çadır, ev ev kime ihtiyaç varsa direkt onlara hizmet edildi, dağıtım yapıldı. Kolay bir şey değil, yatacak yer yok. Kolay bir şey değil, abdest alacak yer yok. Kolay bir şey değil. Tuvalet ihtiyacımız görecek yer yok. <laughs> Deprem müddesi böyle bir şeydir. Orada e, konteynerin içerisinde yattılar. Konteynerin içerisinde ihtiyaçlarını kurttular. Orada kendi kendilerine bir mutfak kurdular. Orada yemek yediler. Hiç durmadılar desek yeri var. Gece dağıtım yaptılar. Gündüz dağıtım yaptılar. Ne arkada poşetleri hazırlayanlar durdu, ne dağıtanlar durdu. E, orada zaten böyle bir şey yapmak da büyük bir stres. Çünkü yağmacısı var, hırsızı var, hırsızı var, arsızı var. Hayat tehlikesi var. Bıraktık oraya gönderdiğimiz ürünleri. Hayat tehlikesi var. O yüzden bunların hepsini içerisinde alt alta üst üste koyunca kolay bir hizmet yapmadılar. E gözümüz, gönlümüz, bütün kafamız, kalbimiz oradaydı. Başlarına bir şey gelmesin, bir sıkıntı, bir dert görmesinler diye. Ama Cenab-ı olsun, son güne kadar dağıtımları devam ettiler. Böyle sokaklara yaymadılar yani buradan gidenleri. Hiç kimsenin emeği zahir olmadı. Bayanların o kadar uğraştığı şeyler zayi olmadı. E, evet, arkadaşların topladıkları, yükledikleri zayi olmadı. Hamdolsun. E, ee, çok iyi bir hizmet oldu. Allah hepsinden de razı olsun. Amin. Huzurlarınızda kendilerine ayrıca teşekkür ediyorum. Amin. Bunlar önceden sufilik bir yere kapanıp orada zikirler yapmakmış. Şimdi sufilik öyle değil. Sufilik insanların içerisinde bunu hizmet etmek. Kimseyi kırmadan, incitmeden, üzmeden hizmet etmek. Zor olan hizmeti de yerine getirmek. Kırarak, dökerekten değil. Bakın, kırarak, dökerekten değil. İnsanlara bağırarak, çağıraraktan değil. İnsanları tepeden bakarak da terbiye etmek değil. Sufilik tevazuyla, alçak gönüllülükle, yumuşaklıkla hizmet etmekte. Bakın, alçak gönüllü, suya bakarsınız yumuşaklık. Değil mi? Ama su tıp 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 mermeri deler. Sufilik yumuşaklıkla mermeri delip yol bulmaktır. Sertlikle değil. Sufilik yumuşaklıkla mermeri delip yol bulmaktır. Sertlikle yol bulunmuş olsaydı peygamberler sertlik yapardı. Hz. Muhammed Mustafa'ya dedi ki sen yumuşak ve tatlı dilli olmasaydın etrafında hiç kimse kalmazdı. Sufinin ölçüsü budur. O yüzden kardeşlerimiz Allah razı olsun videolar çekildi, resimler çekildi, kayıtları aldılar. Yani oradaki insanlarla sufi diliyle irtibat kurup onların gönüllerini incitmeden onlara hizmet etmek o streste kolay bir şey değildi. Hamdolsun çünkü gidiyorsunuz diyorlar ki bunların altında 50 ceset var. Gidiyorsunuz buranın altından kimse çıkmadı 70 tane ölü var. Hem Yunus dedi bu köyde 450 can gitmiş dedi. Köyü bana şeylerini görüntülerini attı köyde ayakta ev yok. Siz orada bir şey daha diye uğraşıyorsunuz. Bu kolay bir şey değil. Veyahut da adamın canını görmüş adam, karısını görmüş, kızını görmüş, çocuklarını görmüş. Siz ona bir dil bulacaksınız. Onunla konuşmak için. Veyahut da vahşileşmiş adam. Her şeye el koymak istiyor. Vahşileşmiş o esnada. Onun kızmadan durdurmak. Onu kızmadan incitmeden incitmeden onu sakinleştirme ve hizmetini yapmak. Buna sufi dili. O dil lazım. Bağırır, çağırırsa, nakaret ederse o yerli yerine ulaşmaz. O yüzden hem uzun mesafe kolay değil. Biz onları pazar sabahı e, yolcu ettik. E şimdi de pazar sabahı da normalde sekiz gün. Ve evet, kolay bir yer değil. Kolay değil. Allah razı olsun. Amin. Hepinize de huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Onlara da dedim ki gelin bir sizi bir karşılayalım. İnşallah. Ondan sonra dedim evlerinize gidin. Eee bu da bir sufilik adabı. Direkt eve göndermezler. Seyahate çıkana. O bir derga gider. Bir dergah da nefeslenir. Bir üstadla helallaşılır. Ondan sonra eve gidilir. Bu arada da eve haber gider. Yolcu geldi. Seyahate gidenler geldi. Evdekiler de hazırlıklarını yaparlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri, seyahatten dönünce hızla Medine'ye münevvereye girmezdi. Halbuki Medine on adım ya bütün herkesi orada geceletirdi. Geceletir ertesi gün sabah Medine-i girilirdi. Ama bütün Medine-i Münevvere bilirdi ki Allah Resulü ve ashabı geldi Medine'nin dışında konakladı. Bakın bizim aklımıza şöyle gelebilir. Ne olacak ya bir kilometre daha yürüsün, iki kilometre daha yürüsün evinde yatsın. Hayır. Sünnet. Önce ne yapacak? Medine'nin dışında konaklayacak. Orada, orada bir gece kalacak. Medine duyacak, herkesin eşi duyacak, çocukları duyacak, ev temizlenecek, eş temizlenecek, çocuklar temizlenecek, yemekler yapılacak, hazırlık yapılacak. Evin beyi geldi. Bakın hazırlık yapılacak. Evin babası geldi. Hazırlık yapılacak. Sabahleyin Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hazretleri ashabıyla beraber Medine münevvereye giriş yapar. O yüzden Tam olmasa da dedik bir sünnet değiştirmiş olalım. İnşallah gelsinler önce dedik. Bunu böyle yapmışlar eski Sultillerde. Seyahate gönderdikleri, hizmete gönderdikleri dervişleri tekrar dönüşte dergâhta, tekke tekkede ağırlamışlar. Bir nefes verdirmişler. Ondan sonra da evlerine göndermişler. Biz de öyle yapacağız şimdi inşallah. Bir nefeslenme bir de çay ikram edelim i̇nşallah. Ondan sonra da evlerine gönderelim. Haklarınızı helal edin. Allah olsun.